Söyle Nadir.
Zafer abi. Abi yetiş, polis salonu bastı. İçeride arama yapıyorlar şu an.
Ne polisi lan?
Abi bilmiyorum. Yasa dışı dövüş falan diyorlar ya.
Ne yasa dışı oğlum? Kafayı mı yediniz siz?
Zafer abi mevzu ciddi. Bir an önce atla gel. Hepimize bir sürü soru sordular. Eşref'i de sorguya aldılar abi. Abi Yaman Hoca hakkında yakalama kararı çıkmış.
Lan bir sus, anlatıyor bir de bana ya. Kapat telefonu. Kapat.
Tamam abi.
Ne diyor? Geliyor mu?
Ha? Geliyor geliyor.
İyi bari.
Ne oldu lan? Ne diyorlar oğlum sorguda?
Geceleri yasa dışı dövüş yapılıyormuş. Yekten sorular.
Sen ne dedin?
Ne diyeceğim? Burada öyle şey olmaz dedim tabii.
Biz de aynı şeyi söyledik.
Aynen öyle.
Daha niye zorluyorlar oğlum? Tertemiz mekan işte.
Abi adamlar inanmıyor ki. Hepimizin sabıka kaydı var. Biliyor adamlar.
Heh.